19 Aralık Pazar gününden herkese iyi akşamlar ve yeni bir haftaya giriş yapacağız. Çok ciddi bir haftayı da geride bıraktık. Bakalım bu hafta geçtiğimiz haftanın nasıl yansıması olacak ve muhtemelen sert hareketliliklerin devam edeceği bir haftaya daha giriyoruz. Çünkü artık yıl sonuna girdiğimizden dolayı düşen hacim sebebiyle her iki yönde de sert hareketler olmaya devam edecek ve yeni yıl sonrasında da bu hareketlerin aslında bir müddet devam edeceğini söyleyebiliriz. Çünkü gündemimiz gayet yoğun olmaya devam edecek. Bu haftanın takvimine bakacak olursak bu hafta geçtiğimiz haftaya göre zaten sakin olacağını söyleyebiliriz. Ancak dediğimiz gibi geçtiğimiz haftanın yansıması hala bu haftada karşımızda olacak. Pazartesi günü haber yok diyebiliriz. Gayet sakin bir gün olacak ve salı günü bakacak olursak salı günü 12.30'da İngiltere'den perakende satışları takip edeceğiz. Beklenti önceki açıklamaya göre yüksek görünüyor. Ve bunun yanında 16.30'da Kanada doları tarafından, yani Kanada'dan gelecek bir perakende satışlar verisi olacak. Aynı şekilde orada da yüksek bir beklenti hakim. Çarşamba günü yoğun olacak ve bu haftanın en yoğun günü olacağını söyleyebiliriz tabii ki. Ve İngiltere ile birlikte ABD'ye ayrılmış bir gün olduğunu söylemek mümkün. Saat 10 itibariyle İngiltere'den gelecek verileri takip edeceğiz ve ardından 16.30 itibariyle de ABD'de olacak gözler ve tüketici güveni aslında takibimizde olacak ve beklenti gayet olumlu görünüyor önceki açıklamaya nazaran. Bunun yanında ev satışları, yani mevcut ev satışları Kasım ayına ait veriye bakacak olursak burada olumlu bir durum söz konusu. Ve bunun yanında petrol stokları, tabii ki petrol stoklarında da bir artış durumu söz konusu. Geçtiğimiz hafta özellikle dile getirmiştik. Petrol tarafında talebin üzerine geçen bir arz durumu söz konusu ve bu da petrol fiyatlarındaki satışın devam etmesini sağlamıştı. Bu haftada öyle bir görünüm mevcut olacak gibi görünmekte. Tabii teknik grafiklerimizden de bunu detaylı olarak tekrar inceleyeceğiz. Perşembeye bakacak olursak yine ABD'den gelecek olan önemli bir verimiz var. İşsizlik haklarından yararlanma başvurusu ve önceki açıklamaya göre yine pozitif bir eğilim içerisinde. Bakacak olursak genel itibariyle doların lehine beklentiler devam ediyor. Yani aslında doların küresel olarak değer kazanma durumu hala devam edecek diyebiliriz. Bu takvim görünümüne bakacak olursak 16.30'da Kanada'dan gelecek olan veriyi takip edeceğiz ve yine 18'de yeni konut satışları, özellikle beklentiye bakacak olursak önceki açıklamanın üzerinde bir durum söz konusu. Cuma günü ise tabii ki Noel tatili sebebiyle piyasalar kapalı olacak ve bu hafta 4 gün pazartesi sakin olacak dediğimiz için aslında Bu haftanın önemini 3 güne indirgeyebiliriz. Ve salı günü de çok önemli bir veri açıklanmamasından kaynaklı haftayı komple 2 gün olarak değerlendirmek mümkün. Ve özellikle çarşamba ve perşembe günü volatilitede artış olması muhtemel. Ve tabii ki gelelim teknik grafiklerimize. Bakalım bu hafta bizleri neler bekliyor olacak. Euro dolarla başlangıcımızı yapıyoruz. Yine 4 saatlik grafikler üzerinden devam edeceğiz. Çünkü gün içi hareketlilikler yanıltıcı olabilir demiştik ve geçen hafta itibariyle orta vade takibi sürdürmeye devam ediyoruz. Ve Euro dolarda beklentimiz aslında gerçekleşti. Geçtiğimiz hafta yine pazar günü haftalık değerlendirme videomuzda özellikle 1.13.63 seviyesine doğru yükseliş görmemiz durumunda bölge üstü fiyatlama olmadığı takdirde geri çekilmenin tekrar 1.12.43'lere kadar devam edeceğini dile getirmiştik ve hafta boyunca aslında sıkışmayla birlikte son gün gelen satış baskısı öngörümüzü de karşılamış oldu. Şu anki görünüm piyasa açılışıyla birlikte bölgenin destek bölgesi olduğundan dolayı yükseliş yönünde bir tepki bulmamız muhtemel görünüyor. Eğer bölgede bir tepki göremeyecek olursak ve seviye altı kapanışlar gerçekleşmesi durumunda artık yeni bir dip görülmesi haliyle muhtemel olacak ve bu şekilde gerçekleşen satış baskısı devamında günlük olarak potansiyel destek seviyelerini takip etmemize sebep olacak. Böyle bir duruma karşılık 1.11.86 altında fiyatlamanın devam etmesi durumunda 1.11.32 ve 1.10.65'lere kadar iniş olması da muhtemel görünüyor. Sterlin dolara bakalım. Sterlin dolara bakacak olursak buradaki beklentimiz de aslında aynı şekilde euro dolarda olduğu gibi paralel bir durum şeklinde gerçekleşti ve 1.33.71, 1.33.53 bölgesi üzerinde kapanış olmadığı sürece sterlin doların en azından orta vade yükseliş trendine tekrar girebilme imkanı teknik olarak yok demiştik ve sürpriz faiz artışı gelmesine karşın yine de bu bölgenin üzerinde bir varlık gösteremedi ve geri çekilmeyi cuma günü itibariyle euro dolarda olduğu gibi hacimli bir satış baskısıyla sonlandırdı. Tabii ki 1.32.12'yi takip edeceğiz. Euro dolarda olduğu gibi 1.32.12 seviyesi sterlin dolarda önemli olacak. Özellikle 2 hafta önce oluşan düşüşün devamında 1.31.65 seviyesi önemli demiştik. Çünkü haftalık olarak ilk tepki almasını beklediğimiz seviyeler arasındaydı. Ancak buradan gelen tepki de çok yüksek bir hacimle fiyatı yukarıya taşıyamadı. Buradaki sıkışmayla birlikte sadece faiz artış desteğiyle birlikte hacimli iki tane mum gördük ve sonuçta geri çekilme devam ediyor. Yine Euro dolardaki beklentimize paralel sterlin dolardaki durumda da 1.31.60 altında fiyatlama gördüğümüz süre içinde tabii ki geri çekilme 1.30.12 seviyeleri ve orta uzun vade 1.28.30'a kadar bu baskının devam edebileceğini gösteriyor. Yine de bölge üzerinde kaldığımız sürece olası bir yükselişe karşı tabii ki en güçlü direnç durumunda olan 1.33.71, 1.33.53 takibimizde olacak. Bölge üstü fiyatlamayla birlikte Kısa vade ilk olarak 1.34'ler ardından 1.36 seviyesine kadar bir yükseliş olma ihtimali en azından teknik olarak mevcut. USD Japon yenine bakacak olursak aslında beklentimiz bölge üstü kapanış olmasıyla birlikte yükselişin devam etmesi yönündeydi. Ancak yine 2 hafta önceki beklentimize karşılık evet bir kırılım gerçekleşti ama hacimli bir mum göremedik burada alım yönlü tabii ki. Bu da tekrar satış yönlü, daha doğrusu aşağı yönlü devam etmesini sağladı. Ve aslında şöyle bir bakacak olursak gözümüze USD Japon yeninde olası bir trend dönüş potansiyeli olduğunu gösteren bir yapı mevcut. Tabii ki bölge daha önce kırıldı ve buradaki desteğin çok güçlü olmadığını da söylemek gerekir. Baskı eğer 114.057 altında kaldığı sürece, özellikle de 114.214'ün üzerinde bir fiyatlama göremeyecek olursak fiyatlamanın tekrar satış yönlü devam etmesini ve bu şekilde 112.861 özellikle bölgenin altında ise az önce bahsettiğimiz ve potansiyel bir tekrar trend dönüş formasyonu olan omuz baş omuzu aktif edeceğinden dolayı bölge altı günlük kapanışla birlikte satışın daha da derinleşeceğini söyleyebiliriz. Tabii ki buradaki satışın derinleşmesiyle birlikte ons tarafında da yükselişin, bir toparlanmanın gerçekleşmesi mümkün olacak. O yüzden iki ürünü de paralel bir şekilde incelemeye devam edeceğiz. Dolar TL'ye bakalım. Dolar TL'de çok farklı bir durum söz konusu değil. Aslında haftayı yeni bir tarihi zirve gerçekleştirerek 17.04 seviyesi görerek kapattı ve geri çekilme bölgenin şu an için 16.39 ve 16.16 bölgesinde olduğunu, ilk destek bölgesinin potansiyel olarak burası olduğunu bize gösteriyor. Tabii ki açılışla birlikte olası hareketin tekrar yukarı yönlü ivmelenmesi muhtemel. Temel taraftan hala altı boş olduğu için satış gerçekleşmesi şu an için teknik olarak da çok muhtemel görünmüyor. Tabii ki 16.16'nın altında 15.70 ve 14.77 özellikle takip edeceğimiz en önemli destek seviyesi olarak görünüyor. Yatay desteğin 3. temas noktası olması geri çekilme gerçekleşmesi durumunda bu bölgeden en azından 16.40'lara doğru yeni bir yükselişin gerçekleşebileceğini aklımıza getiriyor. Tabii ki teknik olarak en azından düşüş gerçekleşmesi için 17.77'nin altında kapanışın ve bu bölgede bir sıkışma sonrası tekrar 13.48'in altına düşüş yapmasıyla birlikte evet güçlü bir satış dalgası gerçekleşebilir diyeceğiz ama şu an için böyle bir seçenek en azından teknik olarak görünmüyor. Ve DAX grafiğimize bakalım. Endekslerde de aslında haftayı kapatırken güçlü satış baskısı görmüştük ve DAX'taki beklentimiz aynı şekilde 4 saatlik grafikte değişmedi ve direnç hattı 3. temas her zaman dediğimiz gibi daha güçlü bir satış baskısını beraberinde getiriyor ve yeni bir dip oluşturdu neredeyse.
Ve bölge üzerinde herhangi bir şekilde varlık gösterebilmiş durumda değil. 15.876 ve 15.741 orta vade güçlü direnç bölgesi olmaya devam ediyor. Bunun yanı sıra yatay destek ihlali gerçekleşti ve olası bir çift dip durumu söz konusu olabilir. Çok güçlü bir ihtimal olmamakla birlikte yine de takip edilmesi gerekiyor. Ve şu anki durumda iki tane güçlü direnç bölgesi altında yatay desteğin ihlaliyle birlikte bu baskının satış yönünde devam edebileceğini söylemek mümkün. Bu da 15.170 seviyesini bize işaret ediyor. Böyle bir duruma karşılık ilk tepki alabileceğimiz seviye itibariyle yeni bir yükseliş ve ardından tekrar satış yönlü bir tepki bulabiliriz. Ve tabii ki bu haftanın en önemli ürünlerinden yine bir tanesi ons grafiğine bakacak olursak ons'ta 4 saatlik grafikte çok güçlü bir alım yönlü tepki bulduk. Özellikle 1761 seviyesini 2 hafta önceki yayınımızda da dile getirmiştik. Çünkü bu bölgede sürekli fiyatın yeni ve yakın tarihi içeren zirveler oluşturduğunu takip etmiştik ve 3. sefer yine bu bölgeden bir sıçrama gerçekleştirdi. Ancak yine 1812 seviyesinde takılı kaldı. Özellikle ons içinde şunu dile getirmiştik. 1802 ve 1812 noktası bu bölge üzerinde kapanış olmadığı sürece onsta da teknik olarak orta vade yükseliş trendinin tekrar başlama ihtimali zor demiştik. Bununla birlikte geri çekilme hafta kapanışı gelirken devam etti ve takibimizde olacak olan iki seviye var. 1790.9 ve hemen altında 1776 seviyesi. Bu iki seviyeyi takip edeceğiz. Bu iki seviyeden olası bir yükseliş yönlü tepki bulabilmesi ihtimaline karşı tabii ki takibimiz yine onsta olacak ve yükselişe doğru bir hareket olması durumunda özellikle 1812'nin kırılımıyla birlikte 1830 direnci takibimizde olmalı. Özellikle 1761 daha önce derin bir kırılımla birlikte ihlal edildi. Ancak kapanış olmadığı için seviye ve bölge altında yeni bir sarkma olacak olursa fiyatlamanın 1730'lara kadar devam etme ihtimali de tabii ki aklımızın bir kenarında kalmalı. Ve Brent petrol. Brent petrolde de işler biraz karışık. Bu hafta itibariyle birazcık daha sertleşebilir buradaki hareket. Özellikle günlük grafiği şöyle bir hatırlayalım. Günlük grafikte potansiyel ciddi hatta diyebileceğimiz bir trend dönüş formasyonu oluşma evresinde. Tabii ki 77-82 üstü kapanışlar gerçekleşmediği sürece bu beklentimiz 66-60'lara doğru orta uzun vade devam edecektir ve seviye altında fiyatlama görmemiz durumunda ise 55 dolar, 55 doların altında ise 46.50 dolar seviyesi takibimizde olacak. 4 saatlik grafikte bakacak olursak bunun gerçekleşebilmesi için Hemen altımızda 65.75'in ihlal edilmesi gerekecek. En azından günlük kapanış o seviye altında gerçekleşecek olursa petrol için ciddi bir satış dalgası görebiliriz. Bununla birlikte orta vade görünüm şu an için önemli bir direnç destek dönüşüm bölgesinde fiyatın bulunduğunu gösteriyor. Daha önce buradaki sıkışmayla birlikte yükseliş gerçekleşmiş olsa da yeni bir zirve oluşturamadı ve yine aynı bölgeye geri çekilme devam etti. Bakalım bu sefer bu seviye fiyatı yeni bir yükselişe zorlayabilecek mi? Seviye altında ise 68.94 yani 69 seviyelerine kadar bir iniş olması muhtemel. Özellikle yatay direnç ve 76.50 altında kaldığımız sürece yükselişin gerçekleşmesi teknik olarak zor görünüyor. Brent petrolden hemen sonra endekslerimize şöyle bir göz atalım. Nasdaq'ta da çok ciddi bir satış baskısı gerçekleşmişti ve artık buradaki grafiğimizi de güncelledik. Yatay destek hattı ihlal edildi. Bölge altı kapanış gerçekleşti ama haftanın son günü itibariyle tekrar bir yükseliş gerçekleşerek bölge içinde kapanışını yapmış olduğunu görebiliyoruz ama çok fazla bir yol kat edebilmiş durumda değil. Özellikle Nasdaq için bu alandaki direnç bölgesi çok çok güçlü durumda olduğunu bize gösteriyor. Çünkü defalarca ve son harekete bakacak olursak çok ciddi bir yükselişle birlikte bölgeye doğru geri çekilme gerçekleşti. Alım yönlü tepkinin hızlanabilmesi için bölge üstü kapanışa ihtiyacımız var demiştik. En azından 4 saatlik ve ardından günlük kapanış takip etmemiz gerektiğini dile getirdik. Ve bunu gerçekleştiremeden daha önceki düzeltme hareketleri olarak adlandırabileceğimiz hareketlerin tam tersi hacmin, momentumun ters harekete satış yönlü döndüğünü görebiliriz. Şu an itibariyle 15.913'ün üzerinde kapanış görmemiz durumunda 16.000 seviyesi, 16.000'in ardından olası bir yine altı boş bir yükseliş tabii ki olacaktır muhtemelen ve yükseliş görmemiz halinde ise 16.381 yeni satıcıların gerçekleşebileceği bir hareketi burada bekliyor olacaktır. Çünkü buradaki hareket dikkat edersek her seferinde bölgeden önemli bir direnç bölgesi, bir price action oluşturarak yeni satış dalgası gerçekleşmesi durumundan kaynaklı her ne kadar hacimli gelse de yine bölge ciddi bir şekilde satış yönlü sonuçlanıyor. Aynı şekilde burada bir ciddi bir direnç bölgesi oluşturdu. Zaten bölgenin tamamı çok çok güçlü ve her gelişinde çok daha sert bir şekilde geri satış geldiğini görebiliyoruz. Yükseliş olması durumunda takip edeceğimiz kısa vade 16.000, orta uzun vade diyebileceğimiz 16.381 seviyesi olacak. Tabii ki bunun gerçekleşebilmesi için 15.913'ün üzerinde kapanış görmemiz gerekecek. Bu gerçekleşmeyecek olursa mevcut desteğin ihlali olmasından kaynaklı seviyenin altında 15.667'nin altında bu baskının hızlanabileceğini söylemek mümkün.
Ve 4 saatlik grafikte ilk tepki bulabileceğimiz 15.243 ve 15.207 bölgesi yakından takip edilmeli. Özellikle bölge altında hareketin yine hızlı bir şekilde 14.655'lere kadar devam edebileceğini söyleyebiliriz. Nasdaq'tan hemen sonra SP500 grafiğimize bakalım. Burada da çok farklı bir durum söz konusu değil. Aslında burayı da biraz daha güncel şekle getirdik ama Nasdaq'taki kadar yenileme gerçekleşemedi. Çünkü hala bölgenin altında ve buradaki destek bölgesinin ve yatay destek hattının üzerinde olduğunu görebiliyoruz. 4 saatlik grafikte yine de satış baskısı hakim. Ama Nasdaq ile kıyaslayacak olursak burada bir parça daha az güç var diyebiliriz. Çünkü henüz yatay destek ihlali gerçekleşmiş değil. Özellikle bölgenin altında satış baskısı görmemiz durumunda 4450 seviyeleri takibimizde olacak. Bu bölgede daha önceki yükselişin ve düşüşün başladığı alan ve henüz test edilmiş durumda değil. Tabii ki bir ikinci seçenekte 4608 4594'ün üzerinde tutunmayı başaracak olursa ilk takip edeceğimiz 4675 seviyesi olacak. Ama genel görünümün satışa yönelik olduğunu söylemek mümkün orta uzun vadede. Kısa vadede tabii ki alım yönlü tepkiler bulmamız gayet doğal olacaktır. Ve gelelim kripto tabii ki. Kripto tarafına bakacak olursak BTC ile başlıyoruz. 4 saatlik grafikte yine geçen haftada incelediğimiz yerdeki yatay satıcılı sıkışmanın devam ettiğini görebiliyoruz. Henüz 3. direnç temasını gerçekleştirebilecek kadar gücü bile bulabilmiş değil. Böyle bir durum olması durumunda dahilinde ki yine de bölgenin üzerine atış yapabilmesi, çıkış yapabilmesi için gerçekten agresif bir yükseliş olması gerektiğini söylemiştik ve buna yeltenebildiğini bile görmüyoruz. Ve son destek bölgesini de ihlal etti. Artık beklentimiz 46.131 seviyesi altında hareketin daha da hızlanabileceği yönünde. Çünkü alt zaman dilimine ait bir trend devam potansiyeli şu an burada gözümüze çarpıyor ve bir bayrak, bir trend devam ihtimalini de aklımıza getiriyor. Olası bir satış baskısına karşı ilk olarak 44.120'ler, ardından 42.000 seviyesi takibimizde olacak. Ethereum'a şöyle bir göz atalım. Ethereum BTC'ye göre biraz daha güçlü görünse de birbirini ki piyasanın lokomotifi olan BTC'yi takip etmesinden ötürü yine satış baskısının gerçekleşme ihtimali yüksek. Özellikle geçtiğimiz hafta bu hareketin ardından hemen oluşturduğu geniş destek bölgesini takip etmemiz gerektiğini ve bölgeden mutlaka bir tepki bulabileceğini söylemiştik. Böylesine güçlü bir alandan dahi aldığı tepki çok hacimsiz ve sıkışma şeklinde gerçekleşmiş. Bu da bize tekrar satışa yönelik bir baskının gelebileceğini işaret ediyor. Tabii ki yine de bölge altı özellikle 3823 doların altına inmediği takdirde ikinci bir hareketle bu bölgenin üzerinde bir yükseliş görebiliriz ve yine burada da BTC'de olduğu gibi gerçekten güçlü ve agresif bir yükseliş gerçekleştirmesi gerekecek. Aksi takdirde geri çekilme yatay desteği ihlal edecek olursa bir düzeltmeden ibaret bir hareketle ardından yeni bir satış baskısını bize gösterebilir. Bunun yanı sıra tabii ki bölge üzeri hem alt zaman dilimindeki sıkışmanın direnç 3. teması hem de büyük zaman dilimindeki 3. temas bölgesi bu alanı gerçekten güçlü ve geçilmesi zor hale getiriyor. 4060 doların üzerinde hareket olması durumunda 4381'i takip edebiliriz ama şu anki durumda çok da sağlıklı bir alıma yönelik görüntü olmadığını söylemek mümkün. Bakalım yılın sonuna doğru ve geçtiğimiz haftayı da hesaba katacak olursak bu hafta bizleri yine önemli fırsatlar bekliyor olacak. Ancak volatilitenin, daha doğrusu hacmin düşük olmasından kaynaklı volatil bir hareket görsek bile her iki yöne de bunun devam etme ihtimali bulunuyor. Yani bir tek tarafa gerçekleşen hacimli yükseliş veya düşüş devamını getiremeden tekrar alım yönlü tepkiyle karşılaşabiliyor. Tam tersi alım yönlü güçlü bir tepki bulsak da tekrar satışa dönelik hareketler izleyebiliyoruz. Gayet doğal çünkü yıl sonu ve piyasadaki zaten gündemimiz ortada. Bakalım bu hafta bize neler getirecek. Umarım geçtiğimiz haftayı da sağlıklı ve kazançlı bir şekilde kapatmışsınızdır. Bu hafta itibariyle de her gün sabah saat 10'da sizlere teknik ve temel yönden destek olmaya devam edeceğiz. Umarım hep beraber güzel bir hafta geçiririz. Yarın sabah saat 10'da tekrar görüşmek üzere diyorum ve herkese şimdiden bol kazançlar. Kendinize iyi bakın.